Merhaba arkadaşlar, YERO YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün Öğrenci Kafası'nda bizim en çok sevdiğimiz öğrencilerden biri Ceyda Girgeç sizlerle olacak. Bu sezona kendisi katılmaya karar verdi. Bu süreçte neler yaşadı sizlerle bunu paylaşacağım.
Herkese merhaba. <laughs> Yero'ya kaydım aslında benim şu şekilde oldu. Work and Travel'ı düşünüyordum, çok düşünüyordum. Hatta geçen yazdan itibaren düşünüyordum. Ama hiç bununla ilgili bir aksiyon geliştirmemiştim. <laughs> Okul açıldıktan sonra Eylül değil, Ekim'de başka bir şirkete gittim normalde ben.
Evet. <laughs> Evet.
<laughs> O şirkette yani hiç memnun kalmadım çünkü nasıl söyleyeyim, hiç samimi değillerdi açıkçası. Burayla kıyaslayınca çok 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 büyük farklar vardı yani. Ailemle beraber gitmiştim hatta onlara sorduğumda böyle işte Work and Travel'dan biraz bahseder misiniz? Çünkü ben ne kadar anlatsam da siz daha iyi biliyorsunuz, aileme sizin anlatmanız daha iyi olur gibisinden. Onlar Work and Travel işte ya herkes biliyordur gibi bir tavır takındığı için ben orayı iptal ettim direkt. Daha sonra benim okuldan arkadaşlarım vardı. Okuldan arkadaşlarım zaten burayla beraber gidiyorlardı. Ve evim de hemen şurası benim. <laughs> Öyle olduğu için benim için çok okeydi yani burası. Ama o Ekim'den sonra ben yine bu Work and Travel'ı biraz şey yaptım. Aksattım mı diyeyim artık ne denirse. Hiçbir aksiyonda bulunmadım yine. Daha sonra okul tatil olacak artık, sömestr'a gireceğiz biz. Bana bir geldiler böyle, Ceyda sen ne yapıyorsun? <laughs> Hadi artık bir şeyler yap. Daha sonra ben burayı aradım direkt zaten. Arkadaşlarımdan Mert var. Selam olsun ona. <laughs> Büşra...
Mert'e yarın yolcu. Oradan ona selamlarımızı iletiyoruz.
Evet, yarın yolculuğa da gidiyor. <laughs> Evet, iyi yolculuklar. Büşra Hanım onun zaten danışmanıydı, bahsediyordu. Onunla konuştum. Daha sonra burayı aradım zaten bir kafede otururken dışarıda. Daha sonra bana direkt zaten hemen aradılar. O telefonla konuşma bile çok samimi geldi. Samimi geldiği için çok içim ısındı yani. Daha sonra telefondan her şeyi aslında halledebileceğimizi söylediler. Herhangi bir şekilde gelmeme gerek kalmadı falan söylendi. Ama ben yine de bir görmek istedim. Çünkü hemen ofisin yan tarafında biz her gün okulda servis bekliyoruz okula gitmek için ve normalde burayı hep görüyordum. Şey falan sanıyordum böyle hani dil okulu gibi bir şey sanıyordum yani. Bir fikrim yoktu ne olduğuyla alakalı. Daha sonra işte geldim ama burası böyle bir yermiş falan oldum. Böyle şu gökkuşaklı koltuğa falan oturdum yine. <laughs> Çok güzeldi. <laughs> Daha sonra Büşra Hanım'la konuştuk. O da çok tatlı. Öpüyorum ama.
Ben seni.
<laughs> Daha sonra işte kayıt falan aşamaları oldu. Bir de şöyle bir sorun vardı aslında. Yani aslında pek bir sorun değilmiş. Sadece benim için soru işaretiydi. Onu da hemen hallettik. Teşekkür ediyorum. <laughs> Ben ertesi gün gidiyordum. Buraya geldim. Ertesi gün yola çıkıyordum. Memleketime gidiyordum artık. Burada yaşamıyorum. Ankara'da yaşamıyorum ben. İşte kayıt yaptık. Sonrasında işlemler başladı artık. İşte ben bir evraklar falan imzalıyorum. İlk defa, hayatımda ilk defa böyle o upuzun bir evrak, resmi yazıyı o kadar heyecanla okuduğumu biliyorum ki bilmiyorum. Çok garipti benim için. İmzalıyorum, okuyorum, imzalıyorum falan böyleydi. Daha sonra işte başladı biraz süreçler. İşte aranıyorum telefonla falan filan. Bu arada ilk burayı 17 Ocak'ta falan aradım sanırım. Büşra Hanım'la da 24'ünde mi konuştuk?
Evet.
Öyle bir şeydi sanırım.
17'sinde konuşma başladı.
Aynen.
24'ünde karar verdik.
Evet. Öyleydi.
31 Ocak 1 Şubat tarihiyle de tabii ki de vizemizi aldık, randevumuzu.
Evet. <laughs> Evet. Vize randevuları da evet o kısımda var. <laughs> Ben çok heyecanlıydım. İşte dediğim gibi tatil, sömestr tatilindeydik biz. İnanılmaz heyecan vardı bende böyle çünkü ilk başta Büşra Hanım, ya herkes öyle biliyordu. Şey demişti bana işte normal Instagram'ını kontrol eder gibi işte vize açıldı mı kontrol etmen gerekiyor. Bu kez böyle yapılacak çünkü. Ben hiçbir şey bilmiyorum. Allah Allah diyorum. İşte bir şeyleri kontrol ediyorum bilmem ne. Sonra konsolosluk zaten haber vermiş. Sağ olsunlar.
Tabii ki o süre zarfında biz sizinle bir sürü video.
<laughs> Evet. Çok böyle çok quick bir toplantı oldu hemen böyle. Hepimiz girdik toplantıya bir şeyler. Zaten şey diyor herkes, Yero yapıyor ya falan gibi. Biz rahatız falan böyle. <laughs> Daha sonra işte toplantılar oldu. Biz Mert'le yine iletişim halindeyiz sürekli. İşte alınmasını bekliyoruz. Sabah 6'da uyanıyoruz falan böyle. Ne zaman açılacak? Hadi alındı mı? Mail gelmesini bekliyoruz. Sonra bir sabah işte iki gün sanırım oldu ve ikinci günde alındı benimki. Sabah uyandığımda mail gelmişti. Ben böyle ah, tamam ya bir soğuk su içtim üstüne. <laughs>
Peki Ceyda, vize randevunu aldık, işle alakalı sürecimiz oldu. Sen Yero'ya geldiğin zaman nasıl bir beklentiyle kayıt oldun, nasıl bir work and travel geçirmek istiyordun? Bu süreçte aklındakiyle şu anki iş yerleşimin arasında nasıl bir süreç ilerledin? Onlardan biraz bahsedebilir misin?
Tamam. Aslında şöyle. Ben kendi sponsorumuzla, benim sponsorum şu şekilde ilerliyordu. Sponsorumla toplantı yapıyoruz. Yani şey üzerinden, Skype üzerinden konuşuyoruz ve o konuşma yükleniyor sponsorun sitesine. Buradan bize iş teklifleri geliyor. Bana gelen ilk iş teklifi bu arada şeydi, orada o konuşmada Skype görüşmesindeki heyecanımdan ben dedim ki ben her işi yaparım ya. <laughs> Yani her işi yaparım, okey benim için. Ama öyle değildi aslında. Ben şey istemiyordum yani, neydi onun ismi? <laughs> Aynen.
Housekeeping.
Hayır hayır hayır, o değil.
Can kurtaran.
Aynen, can kurtaranlık istemiyordum.
Lifeguard.
Lifeguard.
Aynen. Ama bana ilk gelen iş tabii ki de can kurtaranlıktı. <laughs> Yapmayacağım dersen öyle olur tabii ki de. Yani hepsini yaparım dersen demeyin arkadaşlar siz.
Evet.
<laughs>
Normal şartlarda aslında öğrenci bize bunu söylemiş olsaydı YERO yurt dışı eğitimde istiyoruz ki biz öğrencimizin beklentisi karşılansın ve lifeguardlık seçeneği çıkacaktı.
Evet. Aynen. Evet.
Ama sen her işi yaparım dediğin için.
Evet. <laughs> Ya ben aslında biraz çeşit artsın diye öyle söylemiştim ama yani dememek gerekiyormuş. Neyse, bir de çok fazla iş reddetmek de bilmiyorum, bence hoş değil. <laughs> Neyse, zaten böyle bütün beklentilerinizi karşılayacak bir iş çok zor oluyor. Onu bence kimse beklemesin yani. Oraya sonuçta belli bir beklentiniz olabilir tabii ki de ama hepsi karşılanacak diye bir şey yok. Tabii ki de ben daha gitmedim ama bunları biraz hazırlıyorum kendimi bunlar için. Böyle. Daha sonra işte o görüşmeden sonra bana iş teklifleri gelmeye başladı. İşte reddettik birkaç tanesini falan. Daha sonra Montana'da bir iş teklifi geldi ve housekeeper'lık. Ben bunu kabul ettim çünkü bence saatlik ücreti ve şeyi de, housing'i de çok iyiydi. Bunu kabul ettikten sonra artık hani oradaydım <laughs> yani. Çok heyecanlıydı. Ondan sonra işte işverenle mailleşiyoruz biz bilmem ne falan. Bilmiyorum, bence bunlar gerçekten en heyecanlı yerleri gibi geliyor bana. <laughs> Böyle.
Gideceğin yerle ilgili araştırma yaptın mı? Google Maps'te böyle öğrencilerin şeyidir o.
Gideceğim yerle ilgili.
Google Maps'te bir sokaklarında gezerler. Gezdin mi Montana'da?
Evet, yaptım. Yani aslında şöyle belli olduktan sonra yaptım. Kalacağım evin adresini bile, kalacağım yerin mesela biraz ötesinde McDonald's var falan, böyle alışveriş merkezi var hemen karşısında. İşte bunlara baktım bayağı bir. Ve şey, çok fazla zaten Büşra Hanım da atmıştı. Çok fazla video izledim bu gideceğim yerle alakalı. Sponsor da atıyor sürekli. İşte buradan da atıyorlar. Öğrencilerin YouTube videolarını falan izledim. Daha çok böyle küçük bir yer olduğu için hani kolay şey yapılabiliyor. Ne bileyim, tanıyabiliyorsun yani. Artık hani belli bir sokaklarda Google Maps'te dolaştıkça böyle artık şeyim. Ha buradan dönünce şu çıkıyor karşıma falanım yani. Hatta şey falan böyle marketlerin içinde kovboyların gezdiğini falan da öğrendim yani. <laughs> Böyle zaten YouTube videosu var bir tane şeyde, YouTube kanalımızda bununla alakalı. Ona da baktım.
Peki senin profilin nasıl bir profildi? Hangi okulda okuyorsun? Bölümünü, not ortalamanı paylaşır mısın?
Şöyle. Tamam. <laughs> Not ortalama. <laughs>
Ailen izlemiyorsa.
Yok, bir şey olmaz. <laughs> Benim bölümüm yazılım mühendisliği, Çankaya Üniversitesi'nde okuyorum. Not ortalamam da 2.27. <laughs> Çok iyi değil not ortalamam.
Ailem 3.27 biliyor.
<laughs> Yok öyle bilmiyorlar ama arkadaşlar yani bizim bölümde not ortalaması yapamıyorsunuz, bu kadar yok olmuyor. <laughs> Gerçekten çalışıyorum anne. <laughs>
<laughs>
Çok alacağım, alacağım diye düşünüyordum ve oraya da alacağım diye gittim. Bilmiyorum, ben böyle şeylere çok inanıyorum. Alacağım. Sürekli şey gibi bahsediyorum. Vizemi aldım. Yani Amerika'ya gidecekmiş gibi konuşuyorum. Sürekli evrene öyle enerji gönderiyorum. <laughs> Böyleydi. Sonra gittim işte. Bana sorduğu sorular spesifik olarak işte ailemin ne iş yaptığını sordu. Not ortalamamı sordu. Bölümümü sordu. Bunlardan bahsettim ama gerçekten hani 15-30 saniye maksimum sürmüştür. Bana şeyi verdi. Aldın, vizeyi aldın. <laughs> Sonra ben oradan böyle mutlulukla gittim ve hemen o meşhur fotoğrafı çekindim. <laughs> Vize fotoğrafımı.
Onu da yukarıya koyuyorum şu
Evet.
Hemen şöyle gösteriyorsun
an orada. Bakabilir.
<laughs>
sağda solda
<laughs> Aynen o.
Şöyle bir yerde.
görsünler.
Ha bu arada Allah'ım lütfen şu telefonda beklemedeyken çalan müziği YouTube'a koyun. Kafayı yiyoruz biz o şarkıyı arkadaşlarımla açıp arayıp dinliyoruz resmen. <laughs> Hoparlörü açıp işte yurt dışı eğitime gideceğin yere falan. <laughs> Bunu dinliyoruz ya. Çok iyi gerçekten. Ciddiyim bu arada. <laughs> Lütfen YouTube'a onu koyun.
En heyecanlandığın travel için beklentin ne? Ne hayal kuruyorsun travel için? Mesela şuraya gitmeden dönmem dediğin nere var?
Miami'de. Miami'de tabii ki de o Miami'de böyle o şeylerde böyle ne denir ona, bebek mavisi denizinde böyle fotoğraflar çekilmek.
Duyamadık.
<laughs> Bu gerçekten orası en çok merak ettiğim ve gitmek istediğim yer. Çünkü bilmiyorum ben sıcak yeri gerçekten çok seviyorum. Her ne kadar çalışacağım yerle zıt olsa da. <laughs> Ama olsun yani çalışırken zaten hani birçok kişiyle konuştum. Bizim geçen sene giden Yasmin var. Onunla falan da konuştum.
O da benim öğrencim.
Evet.
Buradan ona sevgiler yolluyorum.
<laughs> Öpüyoruz.
<laughs> Work and Travel'a gidecek öğrencilerimiz için tavsiyelerim var mı?
Böyle, ben şöyle söyleyebilirim. Gidin arkadaşlar. Yani şöyle, bence bu yaşlarımız gerçekten bir daha gelmeyecek. Nasıl değerlendirebiliriz? Sonuçta üniversiteye bir kez gidiyorsunuz. Yani iki kez gidenler de var tabii ama bakıyorum orada vize alırken belli bir yaştan sonrasına tabii ki de vize vermiyorlar. Yani orada vize sırasında bir sürü takım elbiseli amcalar da vardı. Hani farklı vize türüne başvursalar bile bizimle aynı vize türüne başvuran büyük insanlara vermediler yani vize. Böyle olduğu için de ben belli bir yaşın geçmeden hani pasaportunuzu hala kullanabiliyorken kesinlikle gitmeniz taraftarıyım eğer böyle bir imkanınız varsa. Hem çok büyük bir hayat deneyimi olur. Daha gitmeden <laughs> söylüyorum ama <laughs> böyle düşünüyorum yani umarım olur. Hem de yani ne bileyim tek başınıza gidiyorsanız eğer bence dünyada böyle tek sizmişsiniz gibi bir hissiyat olur. Çok güzel bir hissiyat bence. Hani korkuyor muyum? Evet, böyle tatlı bir heyecan korkusu var bende de ama Değeceğine inanıyorum ya. Bilmiyorum, inşallah güzel olur.
Ceyda, teşekkür ederiz bugün bizimle olduğun için. Harika bir söyleşi gibi bir şey oldu seninle beraber. Sana harika, mükemmel bir yaz geçirmeni diliyoruz. Biliyorsun ki ne zaman ihtiyacın olursa YERO Yurt Dışı Eğitim olaraktan biz buradayız.
Teşekkür ediyorum.
Bravo.
Evet arkadaşlar, Yero'da Öğrenci Kafası'nda bugün Ceyda Girgeç öğrencimiz bizimleydi. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere.